Ben en az defalarca mesela Etkili Haber, işte İstanbul, İstanbul Büyükşehir Çalışıyor hesaplarının Kuzey Amerika'da ve e, Kanada'da olduğunu zaten açıklamıştık. Çünkü bu isimler on dokuz Mart'tan sonra hepsi kaçtılar ve yurt dışından geliyor. Yine orada Sebastian Tredio diye bir hesap, bir tane hemşire bir hemşirenin bir hesabı, biri Irak'tan, biri Hollanda'dan, işte avukat Cemil diye bir adam var. Bütün ailesi FETÖ'den ihraç edilmiş, polis. En, geçen birkaç hafta önce Hollanda'ya kaçtı. Bunların to- tamamına yakınının, yani muhalefete yön veren, C H P'ye yön veren Atatürk kafalı hesapların tamamına yakınının yurt dışında olduğu, FETÖ'cü olduğu. Yani bunların arasında İsrail'de olan var, Irak'ta olan var, Amerika.
Profil resmi olarak da e, Atatürk'ün resimleri kullanıyorlar. Atatürk kafalı dedin o seni.
Evet.
Evet.
Şimdi bir de bunlar hani o özel günlerde böyle on dokuz Mayıs, yirmi üç Nisan, on Kasım öyle aşırı Atatürkçü yaparak hükümeti de böyle Atatürk karşıtı böyle düşman gibi lanse eden. Sonra C H P'nin daha hani diyelim ki bir konu oluyor. Daha C H P bir şey demeden bunlar hemen öyle bir görüş bildiriyorlar ki sanki C H P de o şekilde düşünsün diye. Örnek veriyorum, terörsüz Türkiye konusuyla ilgili, ekonomiyle ilgili, diğer terör konularıyla ilgili, İsrail ve Gazze konularıyla ilgili olarak da ama C H P'lerin şuna şunu anlatamıyoruz. Ya bu hesapların zaten önemli bir kısmının FETÖ'cü olduğu belli. Yani bu şuna benziyor Mustafa abi. Şimdi FETÖ'yle mücadele başlayalı on iki sene oldu. iki bin on üç diyelim, on iki on üç sene oldu. Şimdi Cevheri Güven FETÖ'cü, daha önce Nokta Gazete dergisinde çalışmış. Bu adam algı manipülasyon yapıyor diyorsun ama o zamanlar on dört on beş yaşında olup şu an otuz yaşında olanlar bunları bilmiyorlar.
Doğru.
Veya yirmi altı yirmi ya bu FETÖ'cü diyorsun, geçmişte yurt dışına kaçtı. Veya başka hesapları gösteriyorsun. İşte Turan Bozkurt diye bir FETÖ'cü var, ekonomist.
Doğru. Sait Sefa var.
Her türlü evet algı yapıyor. Amerika'da, şey, İsveç'te mi bir yerde, başkaları da var. Ama bunların zaten FETÖ'cü olduğu veya bu fake hesaplara sarılanların gizli hesaplar üzerinden Türkiye'ye yön vermek, yani Türkiye'ye yön veremez ama algı yapmaya çalıştıkları da görülüyor. Biz bunu muhalif arkadaşlara çok söylüyorduk. Şimdi onlar diyor ki iyi kandırılmışız. Ya iyi kandırılmışsın da sen niye bunu görmedin? Yani yıllardır anlatılıyor. Bu hesapların yurt dışından yönetildiği, atar tatar yaptı ve gerçek C H P'lerin de Mustafa bu kadar da pervasız olmadığı da görüldü. Yani evet, C H P'liler de muhalif, bazen sert yapıyor ama bu FETÖ'cüler gibi orantısız ya da böyle ülkenin hani bel kemiğine saldıran bir yapıları bu kadar yoktu. Yani onlarda da gene çığırından çıkanlar vardı ama bu kadar olmadığı görülüyor. En azından adları sanları belliydi. İşte Sebastian Tredu, bilmem ne hemşire, işte e, avukat bilmem ne ya da işte bilmem ne kız, ata kız, işte e, ne bileyim e, Clark bilmem, Ahmet bilmem ne. Yani bunun gibi hesaplar vardı böyle onlarca.
Atasının kızı, ata kız, böyle bir sürü.
Biz, biz sabahleyin bunların hepsini önemli bir kısmını yayınladık, görüldü. Ha, muhalefetin de bunları görmesi iyi. Yine bu Cevheri Güven gibi işte bu e, bu tür yayınlar yapan hesapların e, Erkam Tufan Aytav gibi FETÖ'cü olduklarını da bilmek lazım. Şimdi ne oldu? Elon Musk bu application'ı uygulamayla katılma tarihinin üzerine basıldığı zaman nereden bağlandığı ve bulunduğu konumu gösteriyor.
Güncelledi.
Bu da kimin ne olduğunu gösteriyor. Ha, arada biz de yurt dışına gideriz, tweet atarız, öyle görünebilir ama bu öyle değil. Bunlar o ülkelerde yerleşikler ve oradan atar tutar yapıyorlar. Bence bu insanların adresleri de belli olmalı. Yani en azından mahalle belli olsa, yani mesela Amerika'da bilmem New York'ta işte Manhattan'da bir caddedeyse veya bizim için de İstanbul'da Yeni Bosna bilmem neredeyse bunların da bilinmesi olur. Böylece o isimler daha kolay yakalanır. Mahkemelerde de eğer size hakaret ediyorlarsa bulması doğru olur. E, o üç açıdan, o açıdan özellikle Ekrem İmamoğlu'nu yöneten, destek veren, C H P'ye destek veren hesapların da FETÖ'yle yakın iltisaklı olduğu ve FETÖ'cü oldukları da burada görülmüş oldu. Belki C H P'li muhalifler, yani Atatürkçü, gerçekten Atatürkçü olan, gerçekten C H P'li olanlar da bu durumdan ders alırlar diye düşünüyorum ama bugüne kadar hiç ders almadılar. Yani çünkü on yedi yirmi beşte de beraber çalıştılar. on beş Temmuz sürecinden sonra da kontrollü darbe diye aynı lafları kullandılar. Dolayısıyla bunu çok e, üstün körü değerlendirmek gerekiyor. Ama C H P'nin de bundan sonraki tavrını da yine görmek gerekir diye düşünüyorum. Çünkü onlar da bazen bu tür konularda çok e, zıvanadan çıktıkları oluyor.